Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun değerli Umre TV izleyicileri. Evet, Umre Aşıkları programıyla karşınızdayız. Yine stüdyomuzda değerli konuğumuz Ramazan Özsarı hocamız var. Tabii Umre deyince aklımıza yine değerli hocamız geliyor. O kutsal toprakları kendisi defalarca gidip gördü ve oranın güzelliklerini bizlere inşallah anlatacak. Öncelikle hocamıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet hocam, şimdi tabii umre diyoruz. Aklımıza önce siz geliyorsunuz. Gerek medyadan gerekse sizin gitmiş olduğunuz kafilelerden anlatıyorlar. Çok güzel şeyler yaşanıyor. Biz birkaç soru soracağız yine sizlere inşallah Allah izin verirse.
İnşallah.
Öncelikle hemen ilk sorumuzu soralım. Umre diyoruz. Bize umrenin öneminden bahsedebilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Bizlere Beytullah'ta, Mekke-i Mükerreme'de ve Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın beldesinde oraya gelen o kutsal misafirlere hizmet etme şerefini nasip eden Allah'a hamdolsun. Yani gerçekten bu Allah-u Teala'nın lütfuyla, keremiyle, tamamen davetiyle alakalıdır. Yoksa biz oralara layık değiliz hakikatte ama Allah lütfetti. Allah daim etsin ve yaşadığımız müddetçe bizleri Allah'ın misafirlerine hizmet etmeyi nasip eylesin diyorum öncelikle. Seyircilerimizi de Allah-u Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.
Aleykümselam hocam.
Umre tabi sorunuzu.
Hocam umrenin önemi, umre ile ilgili konular.
Yani umre dinimizde sünnet olan bir ibadettir. Sünnet-i müekkededir. Hatta vacip derecesinde sünnettir. Diğer üç mezhebe göre ise farzdır.
Evet.
Ömürde bir defa umre yapmak farzdır. Ama Hanefi mezhebine göre vacip derecesinde kuvvetli bir sünnettir. Sünnet-i müekkededir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir ibadettir. Tabi hacca güç yetiremeyen birçok insan da umreye giderek aşkını Hasretini Beytullah'a ve Resulullah'a bakarak, ziyaret ederek gidermektedirler.
Evet hocam. Şimdi hocam önünde sorular var. Birbirinden farklı sorular, güzel sorular, umre ile ilgili sorular da benim şu an aklıma gelen bir soru oldu. Çünkü diğer programlarda da gerek televizyon programlarında gerek diğer Umre TV'nin yayınlarında sürekli görüyorum. Umre deyince, kutsal topraklar deyince, hac deyince, Kabe deyince duygulanıyorsunuz hocam. Biz merak ediyoruz. Yani yaşadığınız güzel yerler var, gördüğünüz güzel yerler var ama sizi duygulandıran nokta nedir hocam?
Yani şöyle söyleyeyim. Allah-u Teala önce bir kıssayla anlatırsam daha iyi anlaşılacak. Kabe, Beytullah, Allah-u Teala'ya niyazlandı. Allah'ım beni ziyaret eden kimse kalmadı diye. İşte o zaman Allah-u Teala izzet ve celalime yemin olsun ki kıyamete yakın öyle kullar yaratacağım ki yavrusunu özleyen bir kuş yuvasına nasıl döner? Hızla, aşkla, hasretle sana aynı şekilde gelecekler buyurdu. Yani bu tamamen kalple, maneviyatla alakalı bir şey. Ben senede söylediğim gibi 8-10 defa Beytullah'a gidiyorum. İnan bir defasını hiç unutmuyorum. Geldim, ertesi gün hemen şirkete geldim. Arkadaşlar dedim ki hemen bana Kabe'yi açın.
Evet.
Beytullah'ı açın, özledim, Kabe'nin aşkıyla yanıyorum diye. Yemin ederim. Yani böyle bir insanın kalbine aşk geliyor, özlem geliyor. Bakın şu an daha yeni hacdan geldik. Hac ekberi yaptık, Rabbimize hamdolsun. Ama gönlümde oranın aşkı var halen.
Maşallah.
Hani inanın oranın sevgisi, hasretini en iyi giden kimseler anlar. Gitmeyen ilk aşamada ne kadar seviyorum, özlüyorum, çok istiyorum dese de birinci olaraktan giden insan daha çok özler diyorum.
Evet. İnşallah hepimizi Allahu Teala nasip eder hocam o güzel topraklara.
Amin. Amin inşallah.
Gidemeyenler için tabii. Gidenler için de bir daha nasip olur diyoruz inşallah. Güzel topraklar, kutsal topraklar.
İnşallah.
Hocam müsaadenizle hemen diğer soruya geçmek istiyorum. Şöyle bir sorumuz var. Umre hangi dönemlerde gerçekleştirilir?
Umre iki bayramında birinci günleri hariç, yani Ramazan-ı Şerif ve Kurban Bayramı, bu iki bayramın birinci günleri hariç senenin her gününde yapılabilir.
Her gün umre yapabiliyoruz.
Senenin her gününde umre yapılabilir ama tabii yapılabilir derken Suudi Arabistan devletinin müsaade etme durumu da var. Yani umreye Suudi Arabistan'ın Mekke'yi umreye açtıkları sezon var, açmadıkları sezon var.
Evet.
Genelde şu anda Aralık ayının başı gibi umreyi açıyor Suudi Arabistan. Çünkü o ara, yani hac ile ilk umre arasında kendilerine 2 ay, 3 ay gibi bir zaman umreyi kapatıyorlar.
Evet.
Çünkü o arada hem gerekli huccac için, hacca umreye gelecek kimseler için hazırlıklar yapıyorlar, tadilatlar yapıyorlar.
Hazırlıklar.
Hem de kendi halkı rahat bir şekilde umresini yapmış oluyorlar. Çünkü onlara da hak vermek lazım. Yani senenin büyük bir bölümünde kendi halkı sırf izdihama sebebiyet vermeyeyim, Allah'ın misafirlerine karşı bir zorluklarına zorluk katmayayım diye umre yapmıyorlar.
Evet.
Bu açıdan kendilerini gerçekten tebrik ediyoruz.
Evet.
Ama umre sezonu tüm dünyaya kapalı olduğu zaman da halkı da rahat bir şekilde Beytullah boş bir şekilde tavaflarını, umrelerini yapmış oluyorlar.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz hocam. Hemen diğer sorumuza geçelim. Değerli dinleyiciler, Umre Aşıkları programındayız. Değerli hocamız Ramazan Özsarı hocamız var ve umre ile ilgili sorularımızı cevaplandırıyorlar. Hocam diğer sorumuz şöyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç defa umre yapmıştır ve kaç defa hac yapmıştır?
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac olarak hayatında Efendimiz ilk defa hac yapmıştır. Resulullah Efendimiz hayatında ilk defa hac yapmıştır. Umre ise ilk umresini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'ye geldi umre yapmak için. Fakat Kureyşler müsaade etmediler. Daha sonra tabii kıssası uzun. Onun kıssasını başka bir programda inşallah sırf Hudeybiye olarak anlatırız.
İnşallah. İnşallah hocam.
Orada Efendimiz geri döndü o sene. Bir sene sonra tekrar ashabıyla yaklaşık 2000 kişiyle birlikte Beytullah'a geldiler. İlk umresini o zaman yaptı.
Evet.
Hudeybiye umresi olarak. Fakat Hudeybiye umresini yapacağı zaman ilk olaraktan Medine-i Münevvere'de ihram, Zülhuleyfe Mikat mahallinden ihrama girmiş, şöyle gelmiştir. Birincisi bu. İkinci umresini ise Mekke-i Mükerreme'yi fethettikten sonra Taif'e sefer düzenlemişti Resulullah Efendimiz. Taif dönüşünde Mekke'ye ihramsız girmek istemedi.
Evet.
Cirane mıntıkasından hemen ihramlarını giydi ve ilk
Evet. Evet.
İkinci umresini de Cirane'den yapmıştır. Bundan dolayı Cirane'den umre yapmak çok faziletlidir. Üçüncü olarak da tek başına bir umre yapmadı. Hac ile birlikte kıran haccı diyoruz bunu. Yani hem hacca hem umreye niyet ettiği için ilk Beytullah'a geldi, umresini yaptı. Umrenin tavafını, sa'yini yaptı. Daha sonra hac vakti geldiğinde de haccını yapmış oldu. Bu şekilde Efendimiz hayatında 3 defa umre yaptı, bir defa da hac yaptı.
Evet. Evet, Allah razı olsun hocam. Hocam yine konu dışı bir soru sormak istiyorum da ben sizin normalde gitmiş olduğunuz umreleri takip ediyorum. Allah razı olsun. Çok farklı bir umre rehberliğinde bulunuyorsunuz. Etkinlikleriniz çok güzel, mükemmel. Şunu fark ediyoruz hocam. Duyuyoruz bazen de. Diğer kafileden hacılar, işte umreye gidenler sizin kafilenize katılıyorlar. Bunun sebebi nedir hocam?
Yani şöyle söyleyeyim. Tabii biz dualarımızda hep şunu söylüyoruz. Allah'ım bizleri Beytullah'a aşık eyle, bizleri tavafa aşık eyle. Biz çünkü tavaftan çok lezzet alıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben dafe bil beyt 50 merra gufira lehu keyevmi veledetu ümmühü. Kim Beytullah'ı 50 tavaf yapar ise annesinin kendisini doğurduğu günkü gibi bütün günahlarından arınır buyuruyor. İşte bundan dolayı biz toplu olarak tüm kafilemize 50 tavafı muhakkak yaptırıyoruz.
Evet.
50 tavaf çünkü çok önemli. Bundan dolayı tabii sabah kahvaltıdan sonra, sabah namazından sonra kahvaltı, kahvaltıdan sonra Beytullah'a bir giriyoruz, ikindiye kadar tavaf ediyoruz. Çünkü şu hadis-i şerif beni çok etkiliyor. İnnallâhe yubahi bittaifin. Allah tavaf eden kullarıyla övünür. Melekler ne der ki? Kullarım görüyor musunuz işte benim meleklerim, görüyor musunuz kullarımı? Sırf benim için tavaf ediyorlar diye Allah sever, hoşnut olur. Tabi şimdi bizim o gruptaki düzenimiz, ön tarafa erkeklerin bu şekilde saf olması, yanlarına yine erkekler, ortaya da hanım kardeşlerimizi alıyoruz. Kadınlar ne kendi grubundaki erkeklere dokunmuş oluyor, ne dışarıdan gelen kafileler hanım kardeşlerimize dokunmuş oluyor.
Evet.
Huzur üzere ve dua ile. Mesela bazı insanlar tavafta Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Evet, bunu bizler de söylüyoruz ama söylediğinin ne manaya geldiğini insanların bilmesi lazım.
Evet.
Eğer bunu bilmezse boşu boşuna, tabi boş boş olmaz, yine sevap alır ama o feyzi alamaz.
Değil mi? Evet.
Biz şimdi tavaf ederken Allahümme inne hâzel beyte beytük. Allah'ım bu ev senin evindir. Ve hâzel harame haramük. Bu harem senin haremindir. Ve hâzel emne emnük. Bu emniyet senin emniyetindir. Ve hâzâ makamul âidîne bike minen nâr. Allah'ım burası cehennemden sana sığınılma makamıdır.
Evet.
Harrim luhûmena ve beşeretena alen nâr. Allah'ım bedenimizi, etlerimizi cehenneme haram kıl ya Rabbi diye dua ediyoruz. Şimdi Bilal Efendi, bu Arapça okusam, mana vermesem manasını anlayabilecek misin?
Evet, yani herkes anlayamayabilir. Yani sonuçta evet, dediğiniz gibi hocam, anlamanı bilmek kadar güzel bir şey de yok tabii.
Birçok kimse anlayamaz. Tabii şimdi manasıyla birlikte söyledi mi gerçekten insanlar anlıyor. Ayrı bir feyiz, ayrı bir huzur, sükunet, nur iniyor üzerimize.
Evet. Evet hocam, yani anlaşıldığı kadarıyla tam hakkıyla bir umre yapıyorsunuz ve anlamını bilerek özellikle ayetleri, hadisleri okuyorsunuz veya işte duaları yapıyorsunuz. Demek ki yani sizin kafilenize geçenlerde büyük bir hak var. Neden? Ben de olsam ben de geçerim hocam yani.
Evet.
Çünkü feyiz alıyorsunuz, memnuniyet duyuyorsunuz, anlamıyla yapıyorsunuz.
Evet. Yani şöyle söylüyorum, aslında hani biz kendi kafilemizin hakkını, hukukunu da düşünüyoruz. Yani evet, sağdan soldan katılanlara müsaade olayı ancak şu şekilde biz. Ya şöyle düşünüyoruz. Bu adam Beytullah'a gelmiş. Belki bir daha gelmeye ikinci bir gücü, imkanı olmayacak diye düşündüğümüzden dolayı onlara diyoruz ki tamam, madem başınızda da eğer gerçekten size hizmet edecek, bazen olabiliyor, insanlar olmayabiliyor.
Evet.
Gelin siz de arka taraftan beri katılın, dualarımıza amin deyin.
Yani.
Buna müsaade ediyoruz. Ama şimdi yani biz sürekli gidip geldiğimiz için bizi bildikleri halde bazıları nasıl olsa ben falanca yere gideyim, nasıl olsa orada katılırım diye düşünenler, tabii bu da etik olmuyor, insanı üzüyor.
Evet hocam.
İnsanı üzüyor. Ama biz hayatında ilk defa gelmiş, orada darda kalmış bütün insanlara kucak açıyoruz. Tavaflarımıza katılabilirler, sohbetlere katılabilirler. Biz bu hususta kimseye bir engel koyamayız.
Evet hocam.
Ama tabii bizi tercih edip bizimle umreye gelen kardeşlerimize de haksızlık olmasın diye tabii bundan dolayı arka taraftan onlar da katılsınlar diyoruz.
Kapımız açık diyorsunuz. Evet hocam, Allah razı olsun. Değerli dinleyiciler, Umre Aşıkları programındayız. Değerli hocamız Ramazan Özsarı hocamıza Umre ile ilgili sorularımızı yöneltiyoruz. Bizleri aydınlandırıyor kendisi. Allah razı olsun. Hocam şöyle bir sorumuz var. Umre bize neler kazandırır?
Tabii umre Umre insanın hayatını değiştirir.
Evet.
Bakın, umre insanın tek kelimeyle hayatını değiştirir. Çünkü şöyle bir söz özellikle söylüyorum. Hayatınızda değişiklik yapacak bir umre için. Hayatınızda değişiklik yapacak bir umre için. Çünkü gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, Kabe'de insanların Kabe'nin feyzinden, o güzelliğinden, inen nurdan, insanların zaten kalpleri yumuşacık oluyor. Yumuşayan o kalp tarlasına biz birkaç ayet, birkaç hadis-i şerif, Allah dostlarının, evliyanın sözlerinden o kalp tarlasına attığımızda insanlar gerçekten içki içip
Evet. Yeşeriyor, değil mi? O atmış olduğunuz tohum yeşeriyor, güzelleşiyor.
muhakkak yeşeriyor. İşte o yeşermesi sebebiyle artık insan içki içiyorsa tiksiniyor.
Aynen.
Namaz kılmıyorsa namaza aşık oluyor. Daha ne gibi her türlü güzel hasletler. Yani kısacası döndüğünde yakınları, akrabaları ya sen Kabe'ye gittin ama geldin, herkes de bunu biz görmüyoruz ama sende bir değişiklik var diyor.
Bir değişiklik. Aynen. Evet.
Bunu Allah'a hamdolsun. Yani böyle şeylere vesile olabiliyorsak ne mutlu bize.
Ne mutlu. Allah razı olsun.
Evet.
Evet hocam, yavaş yavaş programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Sorularımız çok ama sizin vaktiniz yok.
Evet.
Sizler de yakın bir zamanda yine yolculuk var. Allah izin verirse.
Tabii buradan kalkıp yolculuğa inşallah geçeceğiz kısa bir zaman sonra.
İnşallah hayırlısı. Hocam o zaman Umre'ye gidecek olanlar için şöyle bir sorumuz var, sizler için yöneltiyoruz. Umre'de dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Tabii Umre'ye gidecek insanlar, ya bu gerçekten uzun bir soru, cevabı da, soru kısa da cevabı çok uzun.
Evet.
Türkiye'de yapılması gereken bir hazırlıkları var. Yolda, yani ta Mekke-i Mükerreme'ye ulaşana kadar dikkat edilmesi gereken hususlar var. Mekke'ye girdiğinde umre vazifesini icra ederken dikkat etmesi gereken hususlar var.
Evet.
Kısacası biz şunu söylüyoruz. Hangi kurum, kuruluş veya şirket ile giderseniz gidin ama muhakkak başınızda ehl-i sünnet ve cemaat itikadında oraları tabiri caizse avucunun içi gibi bilen ehil hocalarla o kutsal mekanları ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz.
İnşallah hocam. Allah razı olsun hocam vermiş olduğunuz bilgiden dolayı.
Amin cümlemize inşallah.
Dinleyicilerimize son bir hatırlatmamız olacak. Bu hatırlatmayla programımızı noktalandıracağız inşallah hocam. Değerli dinleyiciler, hac ve umre ile ilgili sorularınız için veya işte ola ki istekleriniz vardır. Ola ki hacda çekmiş olduğunuz kalitesi yüksek videolarınız vardır. Size bir adres vereceğiz. Bu adreste paylaşabilirsiniz. Hemen not alın. bilgi@umretv.com.tr adresinden. Evet.
Umre ile ilgili, hacla ilgili videolarınız, bilgileriniz, sorularınız varsa inşallah paylaşabilirsiniz diyoruz. Tekrarlayalım hemen. bilgi@umretv.com.tr adresine gönderebilirsiniz. Bekliyoruz inşallah. Tekrar hocamızdan Allah razı olsun diyoruz.
Amin cümlemiz.
İnşallah bir başka programımızda daha geniş bir şekilde ve daha feyizli bir şekilde, şu an bir yoğunluğumuz var. Hocamızın bir yolculuğu var inşallah.
Tabii.
Bir sonraki programımızda da hem geniş bir şekilde hocam. Şu an biz kabul etmiyoruz bunu.
Peki inşallah.
Allah izin verirse.
Tabii özellikle ben buradan şunu da söylemiş olayım. Umre TV izleyenlerine zaten oradan da inşallah arkadaşlar canlı yayın yapacaklar.
Evet.
Beraber programımızın tamamı çekilecek.
İnşallah.
İnşallah Umre TV izleyenlerine, özellikle dua talebinde bulunanlara tek tek söz veriyoruz. Gittiğimiz her yerde dualarımıza onları alacağız. Onlara da dua yapmış olacağız diyoruz.
Evet. Facebook adresimiz vardı hocam, değil mi? Oradan da bağlantı yapabilirler veya dua isteyenler gönderebilirler.
Evet. Evet.
Facebook adresimizi hemen aktaralım hocam. Facebook
facebook.com/umretv adresinden inşallah oradan dua isteklerinizi yazabilirsiniz.
değil mi? Evet. Çok kolay.
Ayrıca tek kendiniz değil, sevdiklerinizi, akrabalarınızı da haber edin.
Evet.
Onlar da, çünkü her insanın bir sıkıntısı illa olabilir. Onlar da birbirlerine haber versinler. Kimin ne isteği, ne derdi varsa oraya yazın. Ama lütfen bir defa yazılsın, iki defa yazılmasın. Çünkü iki defa yazıldı mı onları okuyamıyoruz.
Evet.
Hani başkasının hakkına girildi diye.
Tek bir defa yazmanız yeterli.
Tek bir defa ve kısa.
Yani bugün okunmasa
Yani şöyle bir mektup gibi yazarsa biz onu okuyamıyoruz. Direkt geçiyoruz yani, açık söyleyeyim.
tabii özlü bir şekilde olsun.
Çünkü bütün insanların istifade etmesi için herkes kısa olarak bir veya iki cümleyle dua isteklerini yazsınlar. Oradan inşallah gittiğimiz her yerden inşallah onlara dua etmiş olacağız.
Yeterli olur. İnşallah hocam, Allah razı olsun. Değerli dinleyiciler, Umre TV'de Umre Aşıkları programıyla sizlerle olduk. Konuğumuz Ramazan Özsarı hocamız idi. Tekrar bir başka programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoşçakalın.